Hanımlar merhaba. Bu videoda sizlere kıymalı kır pidesi tarifimizi vereceğiz. İşte malzemeler. Pide hamuru için öncelikle unu, eritilmiş bizim yağı, tuzu, toz şekeri, sütü ve mayayı derin bir kabın içine alıp yoğuruyoruz. Henüz dağınık olan hamurumuzu tezgaha alıp yoğurmaya burada devam ediyoruz. İyice toparlandıktan sonra hamuru kabımıza tekrar alıp üzerini streç filmle kapatıyoruz. Mayalanması için bekletiyoruz. Şimdi başka bir kabın içine kıymayı, soğanı, domates püresini, biberi, sarımsağı, karabiberi, tuzu ve kekiği alıp karıştırıyoruz. Mayalanan hamurumuzu açıp tezgahın üzerinde silindir şekli veriyoruz. Bezeler kopartıp bu bezeleri yuvarlıyoruz. Tezgahımıza un serpip bezeleri merdane ile açıyoruz. Hamurun kenarlarını katlayıp uçlarını bağlıyoruz. Ortasına iç harcımızdan yerleştiriyoruz. Üzerini domates ile süslüyoruz. Pideleri fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Kenarlarına yumurta sarısı sürüyoruz. yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Pidelerin yumuşacık ve lezzetli olabilmesi için pideler fırından çıktıktan sonra üzerine fırça ile bizim yağ sürün. Kıymalı kır pidesi servise hazır. Afiyet olsun.